Sol vur. Sağ dur. Sağ vur. Sol vur. Sol dur. Çavuş vur. Çavuş vur. Çavuş dur. Sağ vur. Sol vur. Sağ vur. Sol vur. Tabur atışı. Sağ vur. Sağ dur. Sol vur. Sol vur. Sol dur. Sağ vur. Çavuş vur. Çavuş vur. Dur çavuş vur. Tabur atışı. Tabur atışı. Sağ vur. Sol vur. Sağ vur. Sol dur. Çavuş vur. Sağ vur. Sol vur. Sağ vur. Sol vur. Sağ dur.
Tabur atışı, hadi devam et.
Tabur atışı. Geciktin Yunus yat.
Yat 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 yat.
Gecik, geciktin oğlum. Sen vurdun en son oğlum.
Lan nasıl, nasıl da gelip gelip buraya var ya.
Sağ vur.
Şuradan ben
Tamam. Ara. Sessiz. Sol dur. Sağ dur. Çavuş dur. Tabur atışı. Sağ vur. Sol vur. Sağ vur. Sol vur. Sağ dur. Sol vur. Sağ vur. Sol vur. Çavuş vur. Çavuş vur. Çavuş.